Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda birden yirmiye kadar olan sayıları sıfır virgül beşe arttırarak yazdıracağız alt alta. İlk önce kütüphanelerimizi ekliyoruz. Include study nokta h kütüphanesini ekliyorum, ilk kütüphanem. İkinci kütüphanem include conio nokta h kütüphanesi. Void main fonksiyonumu ekliyorum. Küme parantezlerimi ekliyorum altına. Virgül sayılarda işlem yapacağım için yine float değerini tanımlıyorum. Float i diye bir değer tanımlıyorum. Printf, ay, for döngüsünü ekliyorum. Birden yirmiye kadar sayılar olduğu için. İ eşittir birden i küçük eşittir yirmi oluncaya kadar i'yi sıfır virgül beşer arttırsın. Printf'le yazdırıyorum. Virgüllü sayılar olduğu için yüzde f'yi kullanıyorum. Virgülden sonra üç basamak, üç tane virgülden sonra üç tane sıfır eklemesini istiyorum sayılarıma. Ve alt alta yazdırmak için ters slash n'i kullanıyorum. Virgül i'mi yazdırıyorum. Programımızı derliyoruz. Sayılarımızı sıfır beşer arttırarak yazdı ve virgülden sonra üç basamak sıfır ekledi.